Şimdi sıcacık bir pide olsa, mis gibi bir pide yeseniz istemez misiniz? Gelin birlikte bir pideciye gidelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Iğdır'dan seslenmekteyiz. Gaziantep'te Pide ve Lahmacun Salonu'nun konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Metin Er Yılmaz bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Metin Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Metin Bey, Antep Lahmacun ve Pide Salonu olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Metin Er Yılmaz kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Ee, ben e, hemen hemen bir on altı yıllık bir süreçtir hani çalıştığım iş sektöründe. Ee, kendim buralıyım, Iğdırlıyım.
Evet.
Ee, şöyle bir şey, hani insanlara güler yüzlü bir şekilde ister istemez bir hizmet sağlıyoruz.
Evet.
Her ne olursa olsun bütün e, halkımıza tat, damak zevki, bütün ürünlerde e, özen gösteriyoruz. E, senelerdir bu sektörün içinde olduğumuzdan dolayı tabii e, bir nevi e, profesyonellik sınıfına diyelim, hani bir geçiş sağlam-, sağlandıktan sonra kendi iş yerimizde her türlü damak zevkinden, ürünlerden e, farklı farklı lezzetler sunuyoruz.
Evet. Evet, işletme açılalı kaç yıl oldu ve burada verilen hizmetler nelerdir? Biraz e, ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, bizim tabii bu işletmeden hariç önceki işletmelerimizde hemen hemen üç tane daha işletmemiz oldu.
Hı hı.
Bu iş, işletmeyi Vali yolunda açmak istedik. Neden Vali yolunda diyeceksiniz?
Evet.
Ee, çünkü Vali yolunda farklı lezzetler sunmak istedik.
Hı hı.
Antep yöresine uygun e, farklı lezzetler, farklı sunumlar sunmak istedik.
Evet.
E, ve bunu da başardık bütün Iğdır halkına. E, tabii tercih etmelerinin sebebi de sunduğumuz lezzetler, ürünler, farklı farklı, hani daha farklı şeyler istiyor insanlar her zaman.
Evet. Evet.
Biz de o farklılıkları her zaman sunmak istiyoruz bütün insanlarımıza.
Evet. Ürün yelpazenizde neler var? Biraz bu yapmış olduğunuz e, yemeklerle alakalı.
Ee, ürünlerimiz de şöyle, biz hani e, ciğer, Antep yöresine uygun hafif de sarımsaklı oluyor.
Hı hı.
Hani normalde hani sarımsaklı olan biz hafif sarımsaklı yapıyoruz ki hani daha damağa daha tatlı, daha hoş gelsin diye.
Evet.
Şöyle karışık pideye geçersek, karışık pidemizde kuşbaşı, kıyma, kaşar, sucuk, e, tabii bu tür ürünler kullanıyoruz. Tabii insanlarımız, müşterilerimiz farklı farklı sunumları isterse farklı farklı sunumlar da sunuyoruz.
Evet.
Şöyle Adana, Adana kebabına geçersek, Adana kebabında hani e, kebapta her zaman yağ oranı çok önemlidir.
Evet.
Hani hiç e, bir usta kolay kolay bu et oranını yakalayamaz.
Hı hı.
Biz de ona göre önem gösteriyoruz. Et, yağ oranına, Özellikle önem gösteriyoruz. Tabii bu da damakta farklı bir lezzete yol açıyor.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Size de geldiğiniz için, geldiğinizden dolayı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun Metin Bey.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Iğdır'dan ve sektörün en iyisi Antep Lahmacun ve Pide Salonu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.